Gelelim 15-20 yaş dönemine. Kişiliğine uygun meslek başarısı için çocuklarımızın çalışmasını sağlamamız lazım. Şimdi bakalım çocuklarımız nasıl bir seçim yapıyor üniversite sınavında? Ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz ki ya puanı nereyi tutarsa veya popüler meslekler hangisi ise veya anne babanın olmak isteyip de olamadığı bir meslek varsa çocuklarımızın onu tercih etmesini istiyoruz. Hele hele çocuklar puanım nereyi tutarsa düşüncesinde ise en büyük kötülüğü yapıyoruz sevgili anneler. Çünkü çocuklar yeteneği doğrultusunda meslek seçimi yapmadıysa maalesef mesleğin içine girdiğinde bir süre sonra o meslekten bıkıyor. 40 yaşında, 50 yaşında meslek değiştirmek isteyen insanlar var. Çünkü kendi mesleğini severek icra etmiyor. Neden? Üniversite sınavında gelişi güzel tespit yaptığı için. Peki çocuklarımızın yeteneğini nasıl keşfedeceğiz? Yetenek tespit yaşı ilkokul öncesi 6 yaş. Hele hele çocuklarımıza küçük yaştan itibaren meslek oyuncaklarıyla oynamasını sağlayarak 6 yaşında tespit yaparsak ve ilkokul döneminden itibaren tespit ettiğimiz yeteneği doğrultusunda bir meslek erbabının yanında çıraklık yapmasını sağlarsak çocuk sağlıklı mesleğini seçmiş olacak. Maalesef biz bunları yapmıyoruz. Çocuk lise dönemine geliyor, seçim yapıyor, üniversiteye giriyor, sadece kağıt parçası dediğimiz diplomayı alıyor, teoride üniversiteyi bitiriyor, ancak son sınıfta stajını yapıyor ve meslek hayatının içine giriyor. Sudan çıkmış balık. Peki çocuk küçük yaştan itibaren sorumluluk bilinciyle yetişti mi? Hayır. Engellerle mücadele etmeyi öğrendi mi? Hayır. Bir meslek erbabının yanında hiçbir uygulama yaptı mı? Hayır. Peki dikkati nasıl? Zayıf. Özgüven zayıf. Sosyal hayatta güçlü değil. Şimdi böyle bir çocuk Üniversiteyi bitirdikten sonra meslek başarısını yakalayabilir mi? Sıkıntılar başlıyor. Size tavsiyemiz şu anda çocuklarınız hangi yaşta olursa olsun yaz tatilinde lütfen çalışmasını sağlayalım.
Çözümkendimiz.com.